Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle kimya ve elektrik ünitesinden bazik ortamlı iyonik redoks tepkimelerini göreceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Evet, iyonik redoks tepkimeleri. Redoks tepkimelerin bazıları sulu çözeltilerde iyonlar arasında gerçekleşir. Çözeltilerin ortamı asidik ya da arkadaşlar bazik olabilir. Bu tür tepkimeler denkleştirilirken iki yöntem kullanılır. Bunlardan ilki yükseltgenme basamağı yöntemi, bir diğeri ise arkadaşlar yarı tepkime yöntemi. Şimdi sırasıyla bu yöntemleri görelim inşallah. Evet, yükseltgenme basamağı yöntemiyle bazik tepkimelerin denkleştirilmesi. Tepkimeler denkleştirilirken aşağıdaki sıra takip edilir arkadaşlar. İlk yapmamız gereken tepkimedeki atomların yükseltgenme sayılarını belirlemek. Yükleri değişen atomların daha sonra indirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimeleri yazılır. Yarı tepkimelerdeki elektron sayıları farklı ise uygun sayılarla çarpılarak elektron sayıları eşitlenir. Çarptığımız bu sayılar, yani elektronlara eşitlemek için kullandığımız sayılar maddelerin başına katsayı olarak yazılır. Eşitleme işlemi bittikten sonra arkadaşlar yarı tepkimeler toplanır. Daha sonra artı eksi yüklü iyonlar olduğu için arkadaşlar bunlar yük denkliğini sağlamak için ortam bazik olduğu için ortama O H eksi iyonu ekleyerek yük denkliği sağlanmış olur. En son ve hidrojen ve oksijen atomlarının eşitliğini sağlamak için de gerekiyorsa uygun tarafa su ne yapılır? Yazılır. Böylece redoks tepkimeleri denkleştirilmiş olur. Şimdi bu anlattıklarımızı örnekler üzerinde göstermeye çalışalım. Arkadaşlar yükseltgenme basamağı bulmada sıkıntı yaşıyorsanız yükseltgenme basamaklarının bulunuşuyla ilgili ders videomuz var. Mutlaka onu izleyin. Ondan sonra bu videoları seyredin. Yoksa zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, oksijen eksi ikiden burası eksi sekiz, eksi bir kalması için M N ne oluyor? Bakın burada artı yedi. Hidrojen ametallerde artı bir alır. Artı üç, sonucun sıfır çıkması için N'nin aldığı değer eksi üç. Oksijen eksi ikiden eksi dört, M N'nin aldığı değer artı dört. Oksijen eksi ikiden eksi dört, N'nin aldığı değer artı dört. Gördüğünüz gibi baktığımızda M N artı yediden M N artı dörde gelmiş arkadaşlar. Sayı düşmüş değil mi? İndirgenme tepkimesi nasıl bir madde oluyor arkadaşlar bu? Yükseltgen madde oluyor. Çünkü kendisini indirgerken karşıdaki ne yapıyor? Yükseltiyor. Azota bakın, eksi üçten artı dörde gelmiş. Sayı yükü büyümüş. O zaman bu yükseltgenme tepkimesi nasıl madde oluyor arkadaşlar? Kendisini yükseltgerken karşısındakini indirgediği için indirgen madde olmuş oluyor. Şimdi yükseltgenme ve indirgenme yarı tepkimelerimizi yazalım. Ne dedik? M N artı yediden arkadaşlar M N kaça gelmiş? Artı dörde. İndirgenme tepkimesi olmuş. Elektron almış. Aradaki fark kaç arkadaşlar? Sayı farkı üç. üç elektron ne yapmış? Almış. Geliyoruz azota. N eksi üçgen N artı dörde gelmiş. Elektron vermiş. Aradaki fark kaç arkadaşlar? yedi. yedi tane elektron vermiş. Ya da şöyle düşün. Artı dört Eksi yedi daha eksi üçü ne yaptı bakın? Verdi. Peki elektron sayılarımız eşit mi arkadaşlar şu an bizim? Eşit değil. Eşitlememiz için burayı yedi ile çarparız arkadaşlar. Aşağı tarafta kaçla çarparız? üç ile. Bakın çarpıyoruz şimdi. Üst tarafı yazıyorum. yirmi bir tane elektron artı yedi tane M N artı yedi. yedi tane M N artı dört oldu. Şimdi aşağıyı üç ile çarptığımızda üç tane N eksi üç, üç tane N artı dört artı yirmi bir elektron. Elektron sayılarını eşitledikten sonra bunları birbirine ne yaptım arkadaşlar? Götürdüm. Bakın buradaki sayıları şimdi tepkimelerin başında katsayı olarak yazıyorum. M N artı yedinin başında kaç var? yedi. Buraya yedi geldi. M N artı dördün başında kaç var? yedi. Azotların başına sırasıyla kaç geldi arkadaşlar? üç. Şimdi yük denkliğini sağlayacağız. Dikkat edin bakın. yedi kere eksi bir. Burada ne var arkadaşlar? Orada farklı bir kalemle yazalım. Eksi yedi. üç kere sıfır. sıfır. Buranın toplam yükü ne çıktı arkadaşlar? Eksi yedi. yedi kere sıfır, sıfır. üç kere sıfır, sıfır. Buranın yükü de ne çıktı arkadaşlar? sıfır. Şimdi ortam bazik olduğu için ben ne ekleyeceğim? O H eksi iyonu ekleyeceğim. O H'ı buraya mı ekleyeceğim? Sağ tarafa mı ekleyeceğim? Sol tarafa eklersem eksi yedi daha da eksileşecek. Yük denkliğini sağlamak için O H'ı buraya yazacağım. Peki kaç tane O H yazacağım? Burası sıfır, burası eksi yedi olduğu için yedi tane O H'ı ne yapacağım arkadaşlar? Ben buraya yazacağım. Bakalım hidrojen ve oksijen eşitliğimiz sağlanmış mı? Su yazmamız gerekiyor mu? yedi M N'ye yedi M N, üç tane N var, üç tane N var. Hidrojen kaç tane arkadaşlar burada? dokuz tane. Burada kaç hidrojen var? yedi tane hidrojen var. iki tane hidrojen eksik. bir tane de su yazalım. dokuz hidrojen oldu bakın, tuttu. Oksijene bakalım. yedi kere dört yirmi sekiz. Kaç oksijen var? yedi kere iki on dört buradan geliyor. üç kere iki altı buradan geliyor. yedi tane buradan geliyor. bir tane de buradan geliyor. Burada kaçtı arkadaşlar? yedi kere dört yirmi sekiz tane oksijen vardı. Bakalım tutuyor mu? dört, altı daha on, on yedi, on sekiz, bir elde yirmi sekiz. Bütün atomlarımız gördüğünüz gibi eşitlenmiş oldu. Hem yük denkliğimiz sağlandı hem de atomların cinsi ve sayısı korundu. Yine benzer bir örneğe devam edelim. Yükünü vermiş bize bakın. Artı üç. Oksijen eksi ikiden eksi altı, eksi bir kalması için artı beş. Oksijen eksi ikiden eksi dört, eksi bir kalması için artı üç. Oksijen eksi ikiden eksi sekiz, eksi iki kalması için artı altı. O zaman baktığımızda krom artı beşten krom şey klor artı beşten klor kaça düşmüş arkadaşlar? Artı üçe. Yani iki elektron almış. İndirgenme tepkimesi nasıl madde oluyor? Yükseltgen madde oluyor. Buraya geldiğimizde krom artı üçten krom artı altıya yükselmiş. Yükseltgenme tepkimesi nasıl madde oluyor arkadaşlar? Verdiği tepkimenin tersi indirgen madde oluyor. Yani bu indirgenme veriyorsa yükseltgen oluyor. Yükseltgenme veriyorsa indirgen oluyor. Şimdi tepkimelerimizi yazalım. C R artı üçten C R artı altıya olmuş. Aradaki fark kaç arkadaşlar? üç. üç elektron vermiş.
Klora geldik. Klor artı beşten klor ne olmuş? Artı üç. iki elektron ne yapmış arkadaşlar? Almış. Elektron sayılarımız yine farklı. Burayı iki ile çarpıyorum. Burayı üç ile çarpıyorum. Ve elektron sayılarını eşitliyorum. Bakıyoruz. iki tane Cr artı üç. iki tane Cr artı altı. altı elektron. Aşağıya geçtik arkadaşlar. üç kere iki altı elektron. üç tane klor artı beş. üç tane klor artı üç. Gördüğünüz gibi elektron sayıları birbirine ne oldu arkadaşlar? Eşitlendi. Şimdi sayıları katsayı olarak yazıyoruz. Kromların başına iki geldi. Klorların başına kaç geldi arkadaşlar? üç geldi. Bakalım yük denkliğimizi sağlayalım. üç kere iki artı altı. üç kere eksi bir eksi üç. Buradaki toplam yük kaç çıktı arkadaşlar? Artı üç. Buraya geliyorum. üç kere eksi bir eksi üç. iki kere eksi iki eksi dört. Topladığımda toplam yük kaç oldu? Eksi yedi. Artı üç eksi yedi eşitleyeceğim. Bazik ortam için O H ekliyorduk. Artı olan tarafa eklenir arkadaşlar. Artı üç nasıl eksi yedi yapar? on tane ne eklemem lazım benim? O H eksi eklemem lazım. Şu an yük denkliği sağlandı. Eksi on artı üç daha eksi yediyi verdi bakın. Peki hidrojenler tutuyor mu? Burada on hidrojen var. Burada hiç hidrojen yok. Bakın beş tane su yazdım. Hidrojenler de tuttu. Oksijenleri kodlayalım bakalım. on kere bir on. dokuz da burada. Bu tarafta on dokuz tane oksijen var. Bakalım burada kaç tane oksijen var? üç kere iki altı. iki kere dört sekiz. beş kere bir beş. Topladığımızda pardon şöyle yapalım. Topladığımızda kaç çıktı arkadaşlar? on dokuz. Gördüğünüz gibi atom sayılarımız eşitlenmiş oldu. Bir diğer yöntemimiz arkadaşlar yarı tepkime yöntemiyle bazik tepkimelerin denkleştirilmesi. Burada işlem biraz farklı. İzlenecek sıra şu şekilde arkadaşlar. Tepkime iki yarı tepkimeye bölüyoruz. Hidrojen ve oksijen dışındaki eğer sayıları farklı atomlar varsa onların sayılarını eşitliyoruz. Daha sonra asidik ortamda H iki O ve H artı eklenerek hidrojen ve oksijen eşitliğini sağlıyorduk hatırlarsanız. Ama burası bazik ortam olduğu için H iki O ve H artı eklenerek hidrojen ve oksijen eşitliği ne yapıyoruz? Sağlıyoruz. Sonra tepkimelerin her iki tarafına H sayısı kadar O H ekliyoruz. Bakın bu kısım asidik tepkimelerden farklı. Asidik tepkimelerde sadece şurayı yapıp bırakıyorduk. Ama bazik tepkimelerde bunu yapıyoruz. Ekstra bulduğumuz H artıyı nötrlemek için, yani ortamı bazik yapmak için onu nötrleyecek kadar O H eksi tepkimenin her iki tarafına ne yapıyoruz arkadaşlar? Yazıyoruz. Daha sonra yük denkliğini sağlamak için uygun tarafa ne tarafa elektron gerekiyorsa onu yazıyoruz. En son tepkimeleri toplanarak denkleşmiş tepkimeyi elde ediyoruz. Burası belki biraz kafanızı karıştırmış olabilir ama örnekler basit. Şimdi göreceksiniz.
Burada yükseltgenme basamağına gerek yok arkadaşlar. Yarı tepkime dediği için. Bakın tepkimeyi ikiye bölüyorum. Buradan maddeler alıyorum. Z N girmiş arkadaşlar. Z N girmiş. Z N O iki eksi iki olarak çıkmış. Buraya geldiğimizde arkadaşlar N O üç eksi olarak girmiş. N H üç olarak ne yapmış arkadaşlar? Tepkimeden çıkmış. Şimdi sol taraftan başlayarak denkleştirelim bakalım. Şimdi iki tane oksijen var. Bakın burada hiç oksijen yok. Oksijen eşitliğini sağlamak için iki tane su ekliyorum arkadaşlar. Şimdi burada dört tane hidrojen oldu bakın. Burada hiç hidrojen yok. dört tane de hidrojen artı ekledim. Sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Biz ortamı bazik yapmak için kaç tane H artımız varsa tepkimenin her iki tarafına o kadar ne ekliyorduk arkadaşlar? O H ekliyorduk. Bakın ekledim. Şimdi dikkat edin ne yapıyorum arkadaşlar bakın. Bir tane H'la bir tane O H'tan bir tane su oluşmuyor mu arkadaşlar? O zaman burada dört tane H'tan dört tane O H'tan kaç tane su oluşur? dört tane su oluşur. Bakın dikkat edin. Tepkimenin burada iki su var. Burada dört su var. Buradaki iki su iptal olur. Buradaki iki su azalır. Okun bu tarafında ne kaldı arkadaşlar? iki tane su kaldı. Devam ediyorum. Z N O iki vardı. Z N O iki eksi iki. Bu tarafta ise arkadaşlar dört tane O H eksi ve Z N kaldı. Şimdi elektronla yükleri eşitleyeceğim. Bakın dikkat edin. Ne yaptığıma dikkat edin. dört kere eksi bir, bu tarafın yükü eksi dört. Bunun katsayısı kaç? bir. bir kere eksi iki, buranın katsayısı eksi iki. O zaman ben tepkimeyi eşitlemek için arkadaşlar bir yere elektron yazmam lazım. Burası eksi dört, burası eksi iki. O zaman ben buraya iki tane eksi elektron yazacağım ki eksi iki, eksi iki daha eksi dördü ne yapsın? Versin. Dolayısıyla elektron sağ tarafa yazıldığı için arkadaşlar bu elektron vermiş anlamına gelen yükseltgenme neyi oluyor arkadaşlar? Yükseltgenme yarı tepkimesi olmuş oluyor. İşte bu benim yükseltgenme yarı tepkimem. O zaman bu madde çinko nasıl bir madde arkadaşlar? İndirgen bir madde. Kendini yükseltgerken karşıdaki ne yaptı? İndirgedi. Gelelim bu tepkimeye. Bakın önce üç tane oksijen var. Burada hiç oksijen yok. üç tane su yazıyorum. Oksijen eşitlenmiş oldu. Sonra hidrojen eşitleyeceğim bakın. üç, altıda burada dokuz tane hidrojen var. Burada hiç hidrojen yok. dokuz tane H artı yazıyorum arkadaşlar. Bakın dokuz tane H artı yazdım. Hidrojenler de eşitlendi. Şimdi ne yapıyorduk? H'ları yok edip ortamı bazik yapmak için, çünkü ortam bazik olacak diyor. Hidrojen sayısı kadar O H'ı tepkimenin her iki tarafına ne yapıyorum arkadaşlar ben? Yazıyorum. Bakın yazdım. Şimdi buradan kaç tane su geldi arkadaşlar? dokuz tane su oldu. üç su var. Götürdüm. Burada ne kaldı geriye? altı tane su kaldı. Devam ediyorum. Geri kalanları aynen yazıyorum. N O üç eksi N H üç artı dokuz tane O H eksi. Dikkat edin.
bir kere eksi bir buradaki yük eksi bir arkadaşlar. sıfır, dokuz kere eksi bir buradaki yük eksi dokuz. Eksi bir eksi dokuz eşitlemem için buraya da sekiz tane elektron yazar mıyım? Şimdi yükler eşitlendi. Bu da elektron sol tarafa yazıldığı için yani elektron almış indirgenme yarı tepkime. O zaman N O üç nasıl bir madde oldu arkadaşlar? Yükseltgen bir madde olmuş oldu. Şimdi bundan sonrası biraz daha kolay. iki elektrona sekiz elektron var. Elektron sayılarını eşitlemek için burayı aynen alırken burayı kaçla çarpacağım arkadaşlar ben? dört ile çarpacağım. O zaman çarpılmış durumlarını aşağı yazıyorum bakın. dört kere dört O H, on altı tane O H eksi artı dört tane Z N artı ok çıkarttık. dört tane Z N O iki eksi iki artı sekiz elektron artı sekiz tane su. Bu tepkimede herhangi bir değişiklik yapmamıştık bir ile çarptığımız için. Aynen aşağı yazıyorum bakın. sekiz elektron, altı tane H iki O, N O üç eksi N H üç artı dokuz tane O H eksi. Şimdi tepkimeleri toplayarak denkleşmiş tepkime elde edeceğim. Bakın şuradaki elektronlar birbirini ne yaptı? Götürdü. altı su var, sekiz su var. Şuraya okumuzu yazalım. altı su, sekiz sudan geriye kaç su kalır? iki tane su kalır. O H'lardan dokuz O H, on altı O H, kaç tane O H kalır arkadaşlar? yedi tane O H kalır. Sonra geri kalanları aynen yazıyorum bakın. Artı dört tane Z N var. Artı bir tane N O üç eksi var. Bu tarafa geldik. Suyu yazmıştık. Ne var? dört tane Z N O iki eksi iki, bir tane de N H üçüm var. Yük denkliği sağlanmış mı bakalım. Burası eksi bir. yedi kere eksi bir eksi yedi. Yüküm kaç? Eksi sekiz. sıfır. dört kere eksi iki eksi sekiz. sıfır. Burası da yine toplamı eksi sekiz. Gördüğünüz gibi yük denkliği de ne yapmış oldu? Sağlanmış oldu arkadaşlar. Yine aynı yöntemle bakın örnek yarı tepkime yöntemi. ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Sonra aynı olanları yazıyorum. Bununla bu aynı bakın. Diyorum ki A S O üç eksi üç ne olarak çıkmış? A S O dört eksi üç. Yan tarafa geçtim. I iki I eksi olarak çıkmış. iki tane iyot olduğu için bunun başına ne yazdım arkadaşlar? iki. Şimdi burası eksi iki. Elektronu buraya yazarsam buranın yükü sıfır. Buraya yazarsam daha da eksileşir, eşitlenmez. Ama iki elektronu buraya yazarsam iki kere eksi bir eksi iki. Burası eksi iki, yük denkliği sağlanmış oldu. İşte bu benim indirgenme yarı tepkimem. Nasıl madde? Yükseltgen. Hocam hani buraya H eklemedik, O H eklemedik, su eklemedik. Çünkü H, O H yok. Bu kadar. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Ama buraya geçtiğimizde bakın arkadaşlar.
Burada üç tane oksijen var. Burada dört tane oksijen var. Buraya mecbur bir tane su ne yapıyorum? Yazıyorum. Sonra burada iki tane su olduğu için buraya hidrojen eşitlemem için iki tane H artı ekliyorum. iki tane hidrojen olduğu için. Sonra ortam bazik olduğu için H'ları yok edecek kadar H sayısı kadar ne ekliyordum? O H eksi ekliyordum arkadaşlar. Onu da ekledim. Buradan kaç su oluşur? iki su oluşur. Bu iki sudan bir su gitti. Geriye ne kalır arkadaşlar? Bir tane su. O zaman tepkimemi yazıyorum yeniden. iki tane O H eksi A S O üç eksi üç A S O dört eksi üç. İki suyun biri gitti. Ne kaldı geriye arkadaşlar? Burada bir tane su kaldı. Elektronumuza bakalım. Yükü takip edin arkadaşlar. Yükü. iki kere eksi bir eksi iki. bir kere eksi üç eksi üç. Girenler tarafının toplam yükü eksi beş. Burası bir kere eksi üç eksi üç. Gördüğünüz gibi eksi beşe eksi üçe yapabilmem için buraya da kaç tane elektron yazmam lazım? iki tane elektron yazmam lazım. Bu da benim yükseltgenme yarı tepkimem. O zaman nasıl madde oluyor bu madde arkadaşlar? İndirgen madde olmuş oluyor. Peki elektronlarımız eşit mi? ikiye iki. Herhangi bir sayı yazmama gerek yok. Direkt tepkimeleri toplamaya başlayacağız arkadaşlar. O dört eksi üç artı H iki O artı iki elektron. Üstteki tepkime aynen yazıyorum. iki elektron artı I iki, iki tane I eksi. Topluyorum. Elektronlar birbirini ne yaptı arkadaşlar? Götürdü. Başka da götüren bir şey yok. Olduğu gibi yazıyorum. iki tane O H eksi A S O üç eksi üç artı I iki, iki tane I eksi artı A S O dört eksi üç artı H iki O. Yük denkliğine bakalım. iki kere eksi bir eksi iki. bir kere eksi üç eksi üç. Buradan sıfır. Topladığımda ne oldu arkadaşlar? Eksi beş. iki kere eksi bir eksi iki. bir kere eksi üç eksi üç. Topladığımda eksi beş. iki hidrojen var. iki hidrojen var. iki yot, iki yot, bir as, bir as. üç, beş oksijen var. dört, beş oksijen. Her şey gördüğünüz gibi denkleşmiş oldu. Şimdi örneklerimize geçelim. Tepkimesi bazik ortamda denkleştirildiğinde suyun katsayısı kaç olur diyor. İstiyor yarı yöntemle yapın arkadaşlar. İstiyorsanız yükseltgenme basamağı bulma yöntemiyle yapın. Ben yükseltgenme basamağı yöntemiyle yapmak istiyorum bu soruyu. Yükünü vermiş. Artı iki. Oksijen eksi ikiden eksi altı. Eksi bir kalması için ne olacak arkadaşlar? Artı beş. Bunu vermiş bakın direkt. Artı dört. Eksi ikiden eksi dört. Bunun değeri kaç oldu arkadaşlar? Artı dört. Şimdi baktığınızda artı ikiden artı dörde gelmiş. Yükseltgenme tepkimesi nasıl madde oluyor? İndirgen. N'de artı beşten artı dörde düşmüş. İndirgenme tepkimesi nasıl madde oluyor? Yükseltgen. Tepkimelerimizi yazalım. P B artı iki, P B artı dörde gelirken ne yapmış arkadaşlar? iki elektron vermiş. Devam ediyoruz.
N'ye geçtik. N artı beşten ne olmuş arkadaşlar? N artı dörde bir elektron ne yapmış? Almış. Elektron sayılarını eşitlemek için burayı iki ile burayı bir ile çarptığımızda arkadaşlar yapalım. Yine burası aynen kalıyor. iki elektron. Aşağıya da iki ile çarpıyorum. iki elektron artı iki tane N artı beş, iki tane N artı dört. Topladığımız elektronlar birbirini ne yaptı arkadaşlar? Götürdü. P B'lerin başında herhangi bir sayı yok gördüğünüz gibi. bir olarak kalacak. N'lerin başına kaç geliyor? iki geliyor. Bakın N'lerin başına ikiyi yazdım. Aynı tepkimeyi şuraya yazayım daha rahat görün. P B artı iki, iki tane N O üç eksi P B artı dört, iki tane N O iki oldu. Şimdi yükü kontrol edelim arkadaşlar. Yükü kontrol edelim. Burası kaç olmuş oldu? Artı iki. Eksi iki daha. Artı iki. Eksi daha iki daha. Buranın yükü sıfır. Peki buranın yükü kaç? Artı dört. sıfır daha artı dört. Ortam bazik olduğu için yük denkliğini sağlamak için ortama O H eksi ekleyeceğim. Artı tarafa burası sıfır olduğu için bu artıları yok edecek. Kaç tane O H lazım bana? dört tane O H eksi ekliyorum ki artı dört eksi dört daha sıfırı ne yapsın? Versin. Bakın dört kere eksi bir bu kadar oldu. Şimdi burada dört tane hidrojen var. Burada hiç hidrojen yok. iki tane su yazdığımda dört tane hidrojen olmuş oldu. Oksijeni sayalım. üç kere iki altı. iki de burada sekiz. iki kere iki dört. dört sekiz. Denkleşmiş oldu. Bize suyun katsayısını soruyordu arkadaşlar. Kaç çıktı gördüğünüz gibi? iki çıktı diyoruz. Bir diğer soru. Yukarıda verilen tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bazik ortamda gerçekleşmiştir diyor arkadaşlar. O H kullanıldığı için ortamda bazik ortamda gerçekleşmiştir. X ile gösterilen maddeyi bulalım önce isterseniz. Bir tane, dört tane Z N girmiş, dört tane Z N çıkmış. Bir tane N girmiş, hiç N yok. Burada bir tane N olacak. üç oksijen, yedi de burada on oksijen. Burada kaç oksijen var? dört kere iki sekiz, iki de burada on oksijen. Bakıyorum yedi hidrojen girmiş. dört hidrojen çıkmış. Bana üç tane hidrojen lazım. X'in formülü N H üç. Bu ifademiz de doğru. Yükseltgenme yarı tepkimesi demek. Ne demek arkadaşlar? Elektron veren, yani yükü artan maddeyi soruyor. Bakalım hangisinin yükü artmış. Element tek başına bulunuyorsa yükü neydi? sıfır. Eksi altıdan artı beş. Burası eksi ikiden eksi dört. Eksi iki kalması için ne oldu? Artı iki. Buraya geldiğimizde N H üçtü. Hidrojen ne olur arkadaşlar? Artı birden artı üç. N'nin değerliği ne oldu? Eksi üç. Şimdi baktığımızda Z N sıfırdı. Z N kaça geldi? Artı ikiye geldi. N'nin yükü artı beşti.
N kaça geldi? Eksi üçe geldi. O zaman benim Z N tepkimem yükseltgenme tepkimem, azot tepkimem ise sayısı düştüğü için indirgenme tepkimesi. Bana yükseltgenmeyi sorduğu için azot olanları alacağım arkadaşlar. Şey, çinko olanları alacağım. Evet, doğru olanları almış. Yükseltgenme demek elektron veren demek. Elektron da vermiş. Bakalım atom sayıları doğru mu? bir D N'ye bir D N. dört oksijen, iki, iki de burada dört oksijen. dört hidrojen, dört hidrojen. dört kere eksi bir. Yük burada eksi dört. bir kere eksi iki, eksi iki, iki kere eksi bir, eksi iki, eksi dört. Gördüğünüz gibi yük denkliği de sağlanmış oldu. Dolayısıyla cevap E şıkkı. Tepkime ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. X ile gösterilen madde C R O dörttür. Bakalım. on tane oksijen girmiş. dokuz da burada. on dokuz tane oksijen var burada. Burada kaç var? altı arkadaşlar. beş de burada on bir. on dokuz olabilmesi için bana sekiz tane oksijen lazım. Başında iki olduğu için burası dört olacak. iki tane C R girmiş. Hiç C R yok. Başında iki olduğu için bir tane C R olacak. üç klora üç klor girmiş. O zaman X ile gösterilen madde C R O dörttür. Doğru. N değeri eksi ikidir demiş. Bakalım. on kere eksi bir eksi on. iki kere artı üç artı altı. üç kere eksi bir eksi üç. Topladığımızda ne çıkıyor arkadaşlar burası? Eksi yedi. üç kere eksi bir eksi üç. Buranın eksi yedi olması lazım. O zaman bana eksi dört mü lazım? Neyi iki ile çarparsam eksi dört yapar? Eksi iki ile. N'nin değeri de eksi ikidir. Doğru. Bazik ortamda gerçekleşmiştir. Ortamda O H olduğu için bazik, H olsaydı asidik diyecektik. Tepkimede toplam yük korunmamıştır diyor. Olur mu arkadaşlar? Bütün kimyasal tepkimede toplam yük, atom cinsi ve sayısı korunur. Yanlış olan bu. İndirgenme yarı tepkimesi, yani elektron alma, yani yükün azaldığı tepkimedir diyor. Bakalım yükleri bir bulalım arkadaşlar. Kromun yükü kaç burada? Artı üç. Oksijen eksi ikiden eksi altı. Klorun yükü kaç arkadaşlar? Artı beş. Oksijen eksi ikiden eksi dört. Klorun yükü kaç? Artı üç. Burayı şöyle ayrı gösterelim. C O dört eksi ikiden. Oksijen eksi ikiden eksi sekiz. C R'nin yükü ne oldu? Artı altı. Yani C R artı üçten C R artı altı olmuş. Klor da artı beşten klor artı üç olmuş. Burada sayı arttığı için bu benim yükseltgenme tepkimem. Burada sayı azaldığı için bu benim indirgenme tepkimem. Bana indirgenme tepkimesini sorduğu için klor olacak. Evet, doğru. Elektron alacak. Alma tarafında doğru. Bakalım atom sayıları. bir klora bir klor. iki hidrojene iki hidrojen. dört oksijene üç, dört oksijen. Eksi iki, eksi bir daha, eksi üç, eksi bir, eksi iki daha, eksi üç. Tepkimemiz gördüğünüz gibi denk arkadaşlar. Cevap D şıkkı.
Bir diğer sorumuz, yukarıda verilen yarı tepkime bazik ortamda eşitlendiğinde katsayılar hangisine doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi yarı tepkime yöntemiyle eşitleyeceğimiz için yükseltgenme basamaklarına gerek yoktu biliyorsunuz. Oksijen sayılarımızı eşitliyoruz. Dikkat edin. yedi oksijen var. Hiç oksijen yok ama önce bir krom eşitleyelim isterseniz. Burada iki tane krom olduğu için başına iki yazdım. Sonra yedi tane oksijen olduğu için arkadaşlar buraya yedi tane ne yazıyorum? Su. Sonra on dört tane hidrojen geleceği için buraya on dört tane H artı yazıyorum. Ortam bazik olduğu için baza çevirmem gerekiyor. O yüzden H artıları yok etmem gerekiyor. H artı kadar ne yazıyordum arkadaşlar ben buraya? O H eksi yazdım bakın her iki tarafa. Sonra buradan ne olur? on dört tane su oluşur. yedi su. on dört suyu götürdük arkadaşlar. Ne kaldı geriye? yedi tane su kaldı. Devam ediyorum aynılarını yazmaya. Sonra burada iki tane C R artı beş artı on dört tane O H eksi kaldı. Geriye elektronu bulmak kaldı. Yüke bakalım arkadaşlar. Dikkat edin. yedi kere sıfır sıfır. bir kere eksi iki eksi iki. Okun sol tarafında arkadaşlar yük toplamı kaç? Eksi iki. Buraya geliyorum. iki kere artı beş artı on. on dört kere eksi bir eksi on dört. Topladığımda ne çıktı arkadaşlar? Eksi on dört çıkmış oldu. Şey pardon eksi dört çıkmış oldu. O zaman eksi ikiyi eksi dörde eşitlemem gerekiyorsa benim elektronları ne tarafa yazmam gerekiyor arkadaşlar? Bana burada eksi iki daha lazım. O yüzden ben bu tarafa iki elektron daha ne yapıyorum arkadaşlar? Yazıyorum. Ve böylece eksi dört eksi dört yük denkliği sağlanmış oldu. O zaman O H'ın katsayısı kaç? Gördüğünüz gibi on dört olacak. Suyun katsayısı kaç arkadaşlar? yedi olacak. Elektronun katsayısı da iki olacak. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Evet arkadaşlar, böylece dersimiz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet.